Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizinle birlikte yeni bir video serisine başlıyoruz. Bu video serisinde birlikte Londra'daki Harry Potter mağazalarını gezeceğiz. Londra'da Harry Potter ürünü satılan birçok mağaza var. Ben de size bunları gezdirdiğim bir video serisi hazırlamak istedim. Serinin ilk videosunda en güzel ve en büyük mağazalardan birine gideceğiz. Noble Collection mağazasına. Noble Collection lisanslı film ve dizi ürünleri üreten bir marka. Hem Harry Potter hem Fantastik Canavarlar hem Game of Thrones hem Yüzüklerin Efendisi ürünleri var Noble Collection'ın ve inanılmaz güzel bir mağazası var. Benim koleksiyonumdaki replikaların büyük bir kısmı Noble Collection markasına ait. O yüzden de açılışı Noble Collection'la yapmak istedim. O zaman şimdi hazırsanız yola çıkıyoruz. Selam. Şu anda Covent Garden'dayız ve arkamda Noble Collection mağazası var şurada. Noble Collection sadece bir Harry Potter mağazası değil, başka filmlerin, dizilerin de eşyalarının satıldığı bir figür mağazası aslında. Şimdi oraya gezeceğiz. Mağazada satılan ürünlerin dışında alt katta bir de sergi alanı var. Artık satılmayan ürünlerin sergilendiği ve bazı imzalı ürünlerin sergilendiği bir alan var. İçerideki her şeyi detaylı göstereceğim size. Noble Collection ürünlerini ben gerçekten çok beğeniyorum. Benim koleksiyonumdaki çoğu şey Noble Collection'dan. Çünkü filmde kullanılan eşyaların birebir aynısını yapıyorlar ve bu gerçekten çok önemli. Şimdi Noble Collection'ı gezeceğiz birlikte. İçerideki her şeyi detaylı göstereceğim size. Kaç şey de alacağım. Aldıklarımı bu videoda değil, alışveriş videosunda paylaşacağım sizlerle. O zaman şimdi gidelim. Hadi bakalım. Dım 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 dım. Vitrinden başlayalım içeriye girmeden önce. İçerisi kocaman çünkü. Vitrinde tabii ki ağırlıklı olarak Harry Potter eşyaları var. Şu an güneşten çok yansıyor, görünmeyebilir. Bir tane uçan ateş oku koymuşlar. Diadem. Arkada Hogwarts şatosu. Bunlar var bende. Zaman döndürücü. Burada Nicholas Flamel'in asası var. Yanında altın snitch var. Arkada Hogwarts Express var. Bunları içeride detaylı göreceğiz zaten. Burada yeni çıkardıkları figürler var. Onlara da içeride bakacağız. Burada Jumanji var. Çok güzel görünüyor. Gerçekten çok güzel. Birebir boyutta. Gerçek açılıyor. Oyun şeklinde oynanabiliyor. Burada Shrek ve It figürü de var. Onlara da bakacağız içeride şimdi. Jurassic Park satrancı var. Hemen şuradan hızlıca yan tarafa bakalım. Burada Batman'le ilgili bir şeyler var. Güzel şeyler var. Hadi gelin şimdi girelim. Mağaza kocaman. Şuradan alta iniliyor. Bakın önce şöyle bir genel göstereyim. Sonra vitrinleri tek tek gezmeye başlayacağız. Dediğim gibi sadece Harry Potter ile ilgili olan şeyler yok. Başka dizi ve filmlerden de var. Burada Game of Thrones köşesi var. Ejderhalar var. Ejderha yumurtaları çok güzeller. Ama şu an tükenmişler ve satılmıyorlar. Önünde ejderha figürleri var. Demir taht var. Çok güzel. Üstte Da Vinci'nin şifresinden o şey var ya, şu işte o var. Yanında Outlander'dan yüzük var. Burada Yüzüklerin Efendisi'yle devam ediyor. Yüzük, broş, Arwen'in kolyesi. Ay nasıl parlıyor, şuna bakın. Ve güç yüzüğü.
Çok güzel. Jumanji oyunu arkada göründüğü gibi bakın içi böyle. Oyun burada 130 poundmuş. Fiyatı biraz yüksek. Aşağıda Jurassic Park satrancı var bir tane. <gasps> Batman'in maskesi var bakın. Batarang. Ay çok güzeller. Arkada kartlar. Ay. Harry Potter'lı bir kısma geldik. Bunlar charm, bilekliklere takılan charmlar. Lumos Collection diye çıkarttıkları charmlar. Her şeyin charm'ı var. Ben böyle çok sallamalı sallamalı bileklikleri çok sevmem. O yüzden çok hoş, ilgimi çekmiyor bunlar. Evet, bunlar yeni çıkarttıkları figürler. Shrek figürü var bir tane. Fena değil ha. Yüzü çok iyi değil ama vücudu çok iyi. Aa, Oz büyücüsü seti var. Çok güzel. Harika. Dördü de var. Exorcist var. Conjuring var. Ha, testere var. Burada peluş kısmı var. Peluş Niffler'lar, yavru Niffler'lar, gizilgenler, Kreacher, Adamotu, Dobby, Hedwig. Aslında peluş bir tane Hedwig alsam mı? Çok tatlı. Satranç setleri var. Üstte Jurassic Park, ortada Yüzüklerin Efendisi. Bakın detaylı da göstereyim. Altta Harry Potter, büyücü satrancı. Altta da Minyon satranç seti var. Yan tarafta Harry Potter Artifact Box'lar var. Bunlar çok güzel. Bende bunlardan sadece Harry olanı var. Bakın şöyle 3 tane kutu içerisinde karakterlerle ilgili eşyalar çıkıyor. Bir tanesi Ron'un Artifact Box'ı. İçinden Dumbledore'un kartı, Gryffindor arması, Quidditch Dünya Kupası'nın haritası, Cuddly Cannons posteri ve Weasley and Weasley'lerin bahis kağıtları çıkıyor. Harry'ninkinden turnuva bileti, bagaj etiketi, Zümrüt Anka Yoldaşlığı'nın fotoğrafı, kabul mektubu, Dumbledore'un Ordusu parşömeni, Sirius'un aranıyor afişi ve Lily Potter'ın mektubu çıkıyor. Çok güzel. Hermione'ninkindense aşk iksiri, peron bileti, ders programı, Yule Ball afişi ve sınav kağıdı çıkıyor. Ve imzalı bir tane de Lockhart fotoğrafı. Çok güzel bunlar. Bende sadece Harry'ninki var. Diğerlerini almayı çok istiyorum. Burada peluşlar devam ediyor. Çikolata kurbağa peluşları var. Pixie'ler var. Ejderhalar var. Fawkes var. Canavar kitap. Canavarlar var. Şahgaga var. Fluffy var. Crookshanks var.
Geldik buraya. Bakın. Çapulcu haritasının tamamen açık şeklini buraya yapmışlar. Çapulcu haritası var. Yanında... Aa, mesela şu güzelmiş. Durun, geleceğim oraya. <laughs> Bunlar kitap ayraçları. 4 bina ve Hogwarts şeklinde. Bunlar anahtarlıklar. Çok büyükler bu arada. Yani aşırı büyükler ve güzeller de. Grindelwald'un kolyesi, kan laneti, Makusa'nın amblemi, çikolata kurbağa şeklinde anahtarlık. Bakanlık anahtarlığıymış ve fena değiller ha. Yanında çapulcu haritası var. Burada asa kalemler var. Karakterlerin asaları şeklinde tasarlanmış kalemler. Bunlar da ışıklı versiyonları. Burada kitap ayrıcı seti var bir tane böyle. Güzel bayağı. Yine kitap ayrıcı seti. Fantastik yaratıklar şeklinde. Gringotts paraları. Tom Riddle'ın günlüğü. Hermione'nin çantası. Zaman döndürücüsü. Makusa amblemi. Bunlar ağaç süsleri. Bunlar da. Bunlar kitap ayracı. Bunlar damgalar. Bunlar 4 bina için hazırlanan kalemler. Bunlar altın kaplama bu arada. Altın ve gümüş kaplama. Bende sadece şey var. Gryffindor için olanı var. Bunlar pahalı da yani. 20 pound her biri. Bina defterleri. Asa standları. Ve bina yastıkları var böyle. Yastıklar fena değil. İçerisinden de böyle hayvanlar çıkıyor. Binaların hayvanları çıkıyor. Şimdi şuraya gelelim. Burada Harry Potter puzzle'ları var. Weasley büyücü şakaları puzzle'ı var. Ruh emiciler var. Çapulcu haritası var. Darım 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 darım. Bu vitrin güzel bir vitrin. Burada Gryffindor'un kılıcı var. Şu arkada bir tane heykel var. Bu heykel çok güzel bir heykel. Artık satılmayan bir heykel. Turnuvadaki 4 ejderhanın maketi. Turnuvadaki kese arasından çıkmış ve birbirleri arasından geçerek uçuyorlar. Çok güzel görünüyor. Yukarıda Newt'in defteri var. Bu da artık satılmıyor. Burada Alastor Moody'nin bastonu var. Çok güzel. Kocaman. Şuna bakın. Boyum kadar. Aşırı güzel. Aşırı. İlerleyelim, durun. Burada Nimbus 2001 ve Ateş Oku var. Bir de arkasına mekanizma yapmışlar. Yukarı aşağı hareket ediyor. Uçuyormuş gibi görünüyorlar gerçekten. Çok güzeller. Hemen karşısında yine Moody'nin bastonunun olduğu bir yer var. Hemen yanındaysa Moody'nin termosu var.
Aa, çok tatlı olmuş bu reyon. Burada bir fantastik canavarlar köşesi yapmışlar. Burada ilk filmin asa seti var. 5 ana karakterin asası var. Üstte ikinci filmin asa seti var. Yine 5 karakterin asası Ölüm Yadigarları logosuyla birlikte yer alıyor. Burada Makusa'nın amblemi var. Bu raf çok güzel olmuş. Niffler'ı altınlar arasına yerleştirmişler. Bir sürü parlak şey yerleştirmişler. Daha eline de Grindelwald'un kolyesini koymuşlar. Filmde de o çalıyordu ya, çok güzel olmuş. Bu fikri kullanacağım ben rafımda. Hemen altta Newt'in bavulu var ve bavuluna da Newt'in eşyalarını yerleştirmişler. Arkaya çizimleri asmışlar. Ben de bavulumu böyle sergilemek istiyorum bu arada. Burada Gimli'nin baltası var. Çok güzel. Çok güzel. Aşırı güzel. Burada yine Yüzüklerin Efendisi kısmı var. Hobbit'ten Dağın Anahtarı ve haritası. Smoke. Yüzük. Bakın. Galadriel'in kolyesi ve tacı. Çok güzel. Kol düğmeleri. Pipolar. Harika bir takı standı. Burada Elrond'un tacı, Elrond'un broşu, kolyesi çok güzel, yüzükler. Aa, İnanılmaz. Üstte madalyon, yanında kum saati, arkada Felix Felicis şişesi, yanda Ölüm Yadigarları kolyesi, satranç takımı ve felsefe taşı kolyesi var. Bu kolye bayağı güzel bir kolye ama artık satılmıyor. Altta böyle bir şey var. Bunu yeni çıkardılar. Böyle gizemli kutular şeklinde ve içinden farklı şeyler. Mesela şu Privet Drive tabelası, Hogwarts kupası, valiz arabası, Hogwarts Express'i. Bazıları çok güzel, bazıları çok kötü. Mesela Privet Drive'ı isterdim. Rafta çok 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 güzel dururdu. Bagaj arabasını isterdim, çok güzel dururdu. Ama mesela Harry'nin asası çok kötü. Mesela onu istemezdim. Altta zaman döndürücü var. Hermione çantası, aşk iksiri, Hermione küpesi. Altta asa standları var. Yine bu gizemli kutulardan yaratıklar versiyonu. İçerisinden böyle fantastik yaratıklar çıkıyor. Üste hortkulukları yerleştirmişler. Yemin ederim benim rafımda daha güzel yerleşik hortkuluklar. <laughs> Ama mağazayı beğeniyorum. Mağaza çok güzel. Bakalım şuradan ilerleyelim. Böyle karışık bir vitrin yapmışlar. Karma bir vitrin. Felsefe taşı var burada. Büyücü satrancı var yerde. Şu çok güzel. Demin gösterdiğim kalemlerin standı aşırı güzel. Arkada Lucius'un asası var. Kehanet küresi var. Dumbledore'un kadehi var. Bayağı güzeller.
Bunlar benim aldığım seriler var ya, hani Yaratıklar serisi. Onlar bende olmayanlar da var tabii ki. Burada mesela bende Fawkes yok. Daha güzel bir Fawkes'ım olduğu için almak istemedim. Ama mesela almak istediklerim var. Mesela Adam Otu'nu almak istiyorum. Gayet güzel yapmışlar. Aragog'u almak istiyorum. Çok güzel yapmışlar. Garkenez'i almak istiyorum. Çok güzel yapmışlar. Bu var bende. Cornish Pix'i. Bu da Scabbers. Bu da var. Ukrayna demir göbeği fena değil. Zincirleri özellikle çok güzel olmuş. Zincirlerin hareket edebilmesi çok güzel. Şahgaga fena değil. Ruhemiciler çok güzel. Fantastik Canavarlar serisindekilerin hepsini alacağım bir kere. Direkt Fantastik Canavarları olduğu için, seriyle çok alakalı olduğu için onları alacağım. Buradan almak istediklerim, bunu almak istiyorum. Troll çok güzel. Aşırı güzel. Baksanıza şuna. Crookshanks'ı almak istiyorum. Fluffy'yi almak istiyorum. Bunların hepsini almak istiyorum ya. Bunlar çok güzel. Ben bu seriyi çok seviyorum. Ama mesela gidip şeyi almam. Dobby'yi almam. Dobby bende çok güzel var mesela. Dobby'yi tercih etmem. Burada asalar için yapılmış bir kısım var. Bunlar biraz daha uygun fiyatlı asalar. Kutuları bu şekilde plastik içerisinde. Burası Ollivander kutularının olduğu asalar. Çok güzel asalar var vallahi. Bakın bütün karakterlerin asaları var. Çok güzel. Bu asa standlarını bayağı seviyorum aslında. Duvara asaları asabilmek için bayağı güzel ve güzel de duruyor. Altına kimin olduğunu yazıyorsunuz ve bu şekilde asalar yer alıyor. Bayağı güzel. Burada devam ediyor. Bu asa setini çok beğeniyorum. Dumbledore'un Ordusu parşömenine Dumbledore'un ordusundaki 6 karakterin asasını yerleştirmişler. Çok güzel. Şurada daha güzeli var. Onu göstereceğim. Burada fantastik canavarlar asaları var. Şunun güzelliğine bakın yani çapulcular haritasına çapulcuların asalarını yerleştirmişler. Çok güzel. Yanında Weasley ikizlerinin asa standı var. Çok güzel yine. Aşırı güzel. Üstte şampiyonların asa seti var. Ve ölüm yiyenlerin asaları var. Bakın bu mağazanın en sevdiğim kısmı ortada satılan çok fazla ürün görmüyorsunuz. Yani depo gibi değil. Yani bayağı sergi geziyormuş gibi ürünleri geziyorsunuz. Ne istediğinizi söylüyorsunuz ve veriyorlar size. O yüzden gayet güzel bence. Şimdi hazırsanız alt kata iniyorum. Alt kat çok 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 daha güzel. Aşağı indiğimizde bizi ilk Harry Potter kısmı karşılıyor. Noble Collection'ın klasik ürünleri, Dumbledore'un kupası. Mesela yanına limonlu şekerlemeler koymuşlar sergilemek için. Çok güzel. Eve gidince ben de yapacağım. <laughs> Burada püfür var, Snitch var. Yukarıda sergilenen eşyaların bir kısmı burada da sergileniyor. Daha geniş sergileniyor ve parça parça görülebilsin diye. Burada güzel şeyler var. Buraya bir Bellatrix kısmı yapmışlar. Bellatrix'in ölümyen maskesi, asası ve hançeri. Ben de Bellatrix'in maskesi yok, almayı çok istiyorum ama çok büyük kutusu, o yüzden şu an taşıyamam. Üstte Lucius Malfoy'un ölümyen maskesi, yanında asalar, önde küreler. Şu bayağı güzel bir ürün. Artık satılmıyor bu da. Bütün ölümyen maskelerinin minyatürlerinin olduğu bir pano gibi bir şey. Yanında kılıç. Burada felsefe taşı, kupa ve kum saati. Aşağıda Hogwarts. Hogwarts Express'i. Bu Hogwarts Express'i de çok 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 güzel. Yani aşırı güzel. İlerleyelim. Burada takı kısmı var. Harry Potter'lı takılar. Hermione'nin kolyesi var mesela. Düğünde taktı. Ve bakın burada neler var. Burada Noble Collection özel bir kısım var. Buradaki her şey imzalı. Mesela Profesör Sprout'u imzalatmışlar asasını. Umbridge'e imzalatmışlar burada. Umbridge'in imzası. Yanında Trelawney'nin imzalanmış bir asa kutusu var. Aşağıda Lavender Brown'un var. Çiçek çizmiş ya, tatlı. Seamus Finnigan'ın var. Dean Thomas'ın var. Nymphadora Tonks'un var. Luna Lovegood'un var. Cho Chang'in var. Oliver Wood'un var. Victor Krum'un var. Mundungus Fletcher'ın var. Percy Weasley'nin imzalı asası var. Arthur Weasley'nin var. Newt Scamander'ın var. Eddie Redmayne'in. Çok güzel. Wow! <laughs> Jude Law'un imzalı asası var. Aşırı iyi. Aşırı iyi. Burada Aquaman'dan Jason Momoa imzalı bir tane mızrak var. Draco Malfoy imzalı. Ah, ben de aldım Draco Malfoy'dan imza. Daniel Radcliffe imzalı bir asa var. Martin Freeman imzalı bir tane Sting var. Wow, çok güzel. Burada Ian McKellen imzalı Elf broşu, Helena Bonham Carter imzalı Bellatrix'in asası var. Jason Isaacs imzalı Lucius Malfoy maskesi var. Çok güzel gerçekten. Aşırı güzeller. Normalde ben asa imzalatmayı hiç sevmiyorum. Bir karaktere asla asasını imzalatmam. Yani promo fotoğraf imzalatırım. Ama Noble Collection'ın asa imzalatması bence çok mantıklı. Asalar onların çünkü, yani inanılmaz.
Mağazanın bu kısmında artık satılmayan ürünler var. Demin yukarıdaki ejderha yumurtaları burada. Onlarla başlıyor. Ve şurada Narniyalı bir şeyler var. Onları da göstereceğim şimdi. Burada bir film ya da dizi için değil, Noble Collection'ın kendi ürettiği zamanında ürünler var. Güzel ürünler var gerçekten. Ama artık satılmıyor bunlar. Bunlar arşiv için. Noble Collection arşivi. Ve satılık değil. Aa, tavla. Aa. Aa. Yüzüklerin Efendisi tavlası. Aa. <laughs> Çok komik. Zarları falan da var. Bayağı Orta Dünya tavlası. Avatar kolyeleri var. Bence çok güzel ürünler yani. Burada Avatar satrancı var yine. Bu da çok güzel. Avatar'daki hançerler var. Bu film hangisi bilmiyorum. Burada Yüzüklerin Efendisi ve Hobbit eşyaları var artık satılmayan. Kılıçlar. Dağın haritası. Bunun mesela yani çok dandik bir kopyası satılıyor şu anda. Bir de şuna bakın. Böyle figürler var. Ve kadeh koleksiyonu. Truva filminden inanılmaz bir başlık. İnanılmaz. Çok güzel. Aşağıda 300 Spartalı'dan böyle. Bunlar mektup açacakları ve kılıç replikaları aynı zamanda. Aşağıda Da Vinci'nin şifresinden inanılmaz bir heykel. Game of Thrones'tan kolyeler. Hugo'dan anahtar. Ana, bunu bile üretmişler ve çok güzel. Yanında Karayip Korsanları'ndan yüzük, Aztek madalyonu. Çok güzeller. Aşırı güzeller. Burada Harry Potter'ın artık üretilmeyen eşyaları var. Dumbledore'un bıçağı. Bunun ben de olsun çok isterdim. Çok güzel bir parça çünkü. Hogwarts kupaları. Zümrüt Anka Yoldaşlığı kitap ayraç seti. Harry'nin gözlüğü. Mesela Harry'nin gözlüğünü neden üretmiyorlar artık bilmiyorum. Hermione'nin boncuklu çantası. Bu çanta şu anda da satılıyor. Birazdan göstereceğim. Ama bakın bunun üzerindeki boncuklar gerçek boncuk. Diğerindekiler gerçek boncuk değil. Madame Malkin'in kravatları ve atkısı filmdeki kutularında satılıyor. Çok güzel. Bu da çok güzel. Mürver asa ama standı inanılmaz güzel. Böyle cam bir tane stand içerisinde. Harry'nin asası özel standında. Arkada bir tane kadeh replikası var. Bunlar ben almıştım. İyi ki almışım. Artık satılmıyor çünkü. Kitap destekleri. Bildiniz mi bu mumu? İnanılmaz, baksanıza. Lupin'in sınıfındaki mum. Yanında ejderhaların heykeli. Aşağıda da Fantastik Canavarlardan Newt'in defteri ve kalem var. Bu satılmasa da olur. Bu ne ya? Narnia'ya bakın.
Susan'ın borusu. Bir tane dolap şeklinde takı standı. Çok güzel. Arkada da Peter'ın kılıcı. Peter'ın kılıcının tam boy olmasını beklerdim ama üretmemişler. Çok güzel ya. Ay. Üstte Batman için artık satılmayan ürünler var. Bu satılıyor. Bu Jumanji. Demin için kutusunu göstermiştim yukarıda. Burada da içi var. Tokenleri, kartları, zarları, oyunun içi. Bayağı iyi. Hobbit ve Yüzüklerin Efendisi'nden yine taçlar, yüzükler, kolyeler. Burada Batman köşesi var. Batman'in maskesi çok güzel ya. Çok güzelmiş. Burada eski Batman'in bastonu var. Harley Quinn'in sopası var burada. Aa, bir tane kalmış, satılıyor bu. Hani satılmıyordu lan? Bunlar kitap destekleri, çok güzeller. İkisi de çok güzel, baksanıza. Bakın bu Hermione çantası deminki. Üzerindeki boncuk işlemeleri iple yapmışlar bu sefer. Yukarıdaki asa setleri burada. Yanda Hedwig var. Altın yumurta, Dobby, kum saati, kitap desteği, Hogwarts Express treni. Burada da yukarıdaki o figürler var. Bu kadar. Bu videoda birlikte Londra'daki Noble Collection mağazasını gezdik. Sizin mağazada en sevdiğiniz şey ne oldu? Bir şey alma hakkınız olsaydı mağazadan neyi alırdınız? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Serinin ilerleyen videoları da çok yakında gelecek. Kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.